Selamlar herkese. Ben Beyza Gaye Edepli. Öncelikle etkinliğimize katılan Müjgan Hoca'ya çok teşekkür ediyorum bu projeyi bizlere anlattığı için. Ben kendimden bahsedeyim. 9 aylık bir sürecin sonuna geliyoruz ve Hacettepe Üniversitesi 3. sınıf biyoloji öğrencisiyim. Bunun yanında yan daldan gıda yapıyorum. Gıda mühendisliğinin öğrencisiyim. Lisedeyken beri ben hep biyolojiyle ilgili bir şeyler yapmak istiyordum. Üniversite sınavına girdim, çıktım. Sonra tamam dedim Hacettepe. Hacettepe'ye geldim, topluluklarla ilgilenmeye başladım. Yaklaşık 3 yıldır ekoloji içindeyim, ekoloji grubunun topluluğundayım. Sonra dedim ben bir şeyler yapmalıyım biyoloji alanında. Ve TÜBİTAK'tan bir bursluluk sürecim geçti. Burada histoloji alanında Elif Karacaoğlu hocamızın yanında 6 aylık bir bursiyer süreci geçirdim. Ondan sonra yaz sürecinde de bir şeyler yapmalıyım derken Müjgan hocamla tanıştım internet üzerinden. Ve başvuru sürecim çok gayet güzel geçti. Ve bir mentörlük sürecine girdik. Okula girdiğimde yani evet ben biyolojiyle ilgili bir şeyler yapmak istiyorum ama ben 10 yılımı göremiyorum ve hani nasıl ilerlemem gerekiyor? Bunun hakkında çok kafamda soru işaretleri vardı. Ve bu 9 ay sonunda şu an benim 10 yıllık bir planım hazır. Ve ben 10 yıl içinde geleceği günceli takip eden, gelecekte bir embriyolog olarak karşınızda olmaktan şu an çok mutluluk duyuyorum. Umarım daha nicelerine diyorum ve daha güzel bilim kızları yetişir. Müjgan Hocam'a tekrardan çok teşekkür ediyorum. Burada sonlandırıyorum. Hoşçakalın. <laughs>